Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, yarın akşam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşriflerinin yıl dönümünü idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bir kez daha Mevlid-i Nebi'ye ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Aziz müminler, hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Allah, müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. O peygamber ki onlara Allah'ın ayetlerini okur, onları günahlardan arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Bana isyan eden de Allah'a isyan etmiş olur.
Değerli Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüce bir ahlak üzere yaratılmıştır. O, güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş son peygamberdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iman, amel ve ahlakın birbirinden ayrılmayacağını, güzel ahlakın hayatın her alanını kapsaması gerektiğini vurgulamıştır. İnsanın ancak ahlakı ölçüsünde dindar ve iyi bir kul olabileceğini belirtmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlık için en güzel örnektir. Rabbimize, kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızı O hatırlatır. Ailemize Allah'ın bir emaneti olarak sahip çıkmamız gerektiğini O öğütlemiştir. Erdemli, ahlaklı ve onurlu bir hayatın yollarını O göstermiştir. Hak ve hakikati, adalet ve merhameti O öğretmiştir. Kadınlar ve yaşlılar hak ettikleri gerçek saygınlığa onunla ulaşmıştır. Yetim ve öksüzlerin yüzü onunla gülmüştür. Diri diri toprağa gömülen, hor ve hakir görülen kız çocukları onunla hayat bulmuştur. Kıymetli müminler, ne hazindir ki her geçen gün insani değerlerin ayaklar altına alındığı, masum çocukların acımasızca katledildiği, her türlü kötülüğün açıkça işlendiği bir zamanda yaşıyoruz. Kalpleri kararmış, vicdanları körelmiş zalimlerin kurbanı nazik ve narin bedenler oluyor. Böylesine bir ortamda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadece mevlidini anlamak, sadece mevlidini anmak ve hatırasını yad etmekle ona karşı sorumluluğumuzu asla yerine getirmiş olamayız. Bugün bize düşen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hakkıyla tabi olmak, bizlere bıraktığı en büyük miras olan Kur'an-ı Kerim'e ve sünnetine sımsıkı sarılmaktır.
Başka narinlerin canice katledilmemesi, başta Gazze olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki masumların canlarına kıyılmaması için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını ve çağlar üstü mesajlarını insanlıkla buluşturmaktır. Barış dini İslam'ın, hayat rehberi Kur'an-ı Kerim'in, rahmet peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığın sığınabileceği tek liman olduğunu ısrarla anlatmaktır. Dinimizi ve dini değerlerimizi değil, dindarlığımızı yeniden sorgulamaktır. O kutlu Nebi'nin sünnet-i seniyyesinin tüm insanlık için bir kurtuluş pusulası ve hayat kılavuzu olduğunu unutmamaktır. İşte o zaman dünyamızda zulüm ve haksızlıklar sona erecek. İnsanlar güven içinde kardeşçe bir arada yaşayacaktır. Kimse kimsenin canına, malına, namus ve iffetine zarar veremeyecek. Masum canlar hayatlarının baharında solmayacaktır. Aziz Müslümanlar, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlayacağız. Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftasının temasını Peygamberimiz ve şahsiyet inşası olarak belirlemiştir. Hafta boyunca gerçekleştireceğimiz programlarla Peygamberimizin örnek hayatını anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Toplumumuzun her kesimine yönelik yapacağımız programlara sizleri bekliyoruz inşallah. Bu vesileyle Mevlid-i Nebi haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hutbemi Ali İmran Suresi 31. ayetin mealiyle bitiriyorum. Habibim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Gâle aleyhissalâtu vesselâm, Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallahu azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safiyyih. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kemâ salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin kemâ barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi ve İslam alemini her türlü tehlikelerden koru. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla. Muhakkak ki sen bağışlayan ve esirgeyensin.